Hoş geldiniz canlarım. Katmer yapıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoş geldiniz. Bugün katmer yapıyorum. 6 bardak un. <laughs> Bir tatlı kaşığı tuz. Tabağım da düştü. Burada 3 bardak su, 200 milim ölçülerim. Ağır ağır yoğuruyorsun hamuru. Hamurumuzu biraz da burada yoğuran masada. Hamurumuz oldu. Yumaklarını yapın. Saç büyük 3 tane mi etsem ki? <laughs> Şöyle bir toparlayalım.
Tam eşit mi diye böyle ayarlıyorum. İyi, üçü de eşit. 6 bardak undan 3 tane katmer. Bunları burada biraz bekleteceğim. Hemen haşhaşlamayacağım. Bir yarım saat böyle bekleteceğim. Ondan sonra haşhaşlayacağız. Katmerimizi açmaya başladık. Katmeri bu sefer aşağıda şapit yaptığım yerde yapacağım inşallah. O yüzden 6 bardak unu 3 tane yapıverdim. Saç büyük ya. Böyle böldüp böldüp. Buraya 3 yemek kaşığı haşhaş döktüm. Yani kalan haşhaşımı hep atıverdim. Katmerden kalanını başka bir şeylerde ben onlara çalıyorum. Böyle kolay sürülecek halde inceltip şöyle bir dağıtalım. Şimdi burada sacım büyük olduğu için yumaklarımı büyük ettim. Eğer sonracık izlerseniz canlarım görürsünüz. Böyle çok hoş börek gibi katmer olacak. Kaç parçaya böldüydüm ben? 5 parça.
Şimdi böyle kesen, bir buradan kesiyorsun, bir de buradan kesiyorsun. Bunları ortada buluşturuyorum böyle. Bunu da bu sefer katmerimiz gerçekten börekten daha, bunu da böyle atıyorsun üzerine. Tepsimi şöyle alan, onu uğramı buradan. Bu kadar büyüklük yeter. Böyle haşhaşını kolay sürülür olduğunda katmerin çok güzel işler. Böyle her katı ayrılır. Biraz böyle şöyle deyin ki şöyle olursa bu işletmez canlarım. Onlar anca şey dolu. Hamursuz da pide de olur. Onlara biraz bayağı katı sürüyorsun patates cücesinde. Şimdi bunu böyle bir kesiyorsun. Bunu çekebildiğim kadar böyle uzatıyorsun. Tam alıyor mu kamera bilmiyorum. Neredeyse benim şeyim 1 metreden fazla senedim. Senedin boyuna geldi sayılır. Bu parçayı da böyle uzatıp koyun ortaya. Bunu da bıraktım. Şimdi yine büyük yaptığım için daha böyle daha da güzel oluyor. Bunları böyle kenarlardan kesip ortaya koyuyorum. Üçüncü katmerimi açıyorum. Haşhaşlayacağım.
Kesiyoruz yine. Kesme işlemimize geçtik. Böyle uzatıyorsun. Üst üste koyuyorsun. Kıyılardan kesiyorum böyle birer parça. Parça dediğimde 5 barnak var yine. Bunu ortaya koyuyorum. Bu katını da üstüne koyuyorum. Diğer katını da koyuyorum. Şimdi bitti. Üçünü de katmerimizi hazırladık. Üzerlerine yüzü belli olsun diye biraz haşhaş sürüyorum. Ters yanıyla yüz yanı belli olsun diye. Bazen oluyor da inan ki ayırt edemiyorum. O tarafı da aynı yüzü gibi güzel oluyor. Böyle haşhaşlersen bayağı bir arasındaki fark belli oluyor. Katmerimizi açmaya başlıyorum. Böyle ağır ağır eşit eşit paylaştırmak için her tarafa.
Ay. Şimdi gelelim geri yüzüne. Şunu biraz haydi. Katmerimizin kıyılarını, ortasını, her tarafını böyle eşit eşit oklavacıyla eziyorsun diyen gali. İnceltiyorsun. Odunumuz yanıyor ama biraz da kağıt atalım. Katmerimizi attık. İnşallah pişireceğiz.
Şimdi diye. Sacımızı çok yaktığım için o da evde ısınsın diye biraz şey oldu. O da yağla birlikte katmerimizin biri azıcık yapıştı. Olsun, bu hiç önemli diye. Bir çevirelim bakalım. Hadi sür bakalım. Ben tutam böyle. Bunu şöyle çevirelim bir. Bir tane daha çalış şuralara. Bak onun içine. Yeter, o yana bu yana sürüver, tamam. Yeter. Ali'yle birlikte yağlıyoruz. Ben buraya bir <laughs> lulayı koyun. Ondan unlaşıyorum da fırçayla unlaşamıyorum. Bu da aygazda güzel oluyor fırça. Katmer pişti. İndirelim bakalım. Katmerin birini pişirdim, ikinciyi açıyorum.
İşte. Ya dur bakalım biraz kızarıversin. Bir bakalım. Az daha dursun, ondan sonra çevirelim. Neyse, sen dibine döküyorsun ya, korkma şey. Bir tane daha bak, bir değmeyen yerlere sür. Koy. Hadi şimdi buraya da sür. Yeter o. Ver.
Bu yanı katmerin ters yanı, öbür yanı düz tarafı. Bu da pişti, bunu da alıyorum. Bir de bu yana çarp. Yeter. Yanacak, koy. Canlarım, katmerimi pişirdim. Görüyorsunuz değil mi? Bu en son aldığım katlarımız böyle ayrılıyor. Ne diyeyim size, harika oldu. Kanalıma abone olmadıysanız canlarım lütfen abone olun. Sonra bir de böyle bakın. Videomu beğenir paylaşırsanız çok sevinirim. Katmerlerim çok güzel oldu. Allah'a emanet olun. Görüşürüz canlarım.